Evet, hadi başladık. Saçları toplayalım biraz.
Baba biliyor musun ben onu biliyordum.
Evet, kızgın öğretmen buradan kaçıncı bölümdeyiz bakalım arkadaşlar.
Hayır bunlar değil. Bunlar baştan başlayacak. Bunlar değil.
Tamam, şu birinci bölümü yapmamışız. Bitirmedik ki daha. Bak birinci bölümün kaç? 10. mu bu?
10.
Sayalım. 1, 2, 3, 4, bu 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Evet, 10.'yu yapıyoruz.
Evet bu 10 mu?
Başlayalım. Burada ne yapacağız biz şimdi?
O 10.
Evet, 10. bölüm.
Bu 5. mi? 5. mi doğru acaba? Baba
Hayır, 10. bölümü yapacağız şimdi. Kızgın öğretmenin şezlongunu.
ben sağ sol yapayım tamam.
Tamam.
Ben sağ sol yapacağım.
Şimdi Alya sağ sol yapacak.
Bak şimdi kızgın öğretmen gidiyor.
<laughs> Ben ileri geri yapacağım.
Baba bak nasıl yapacağız. Masanın adını yapacakmışız.
Tamam. Aa, Mrs. T'ye bak sen.
Giysisi çok güzelmiş.
Hayır, bir de sporu yapıyor Mrs. T. Bak ne kadar güzel.
Baba bak işte güzel olmuş mu saçı yüzü?
Ben bunun saçını beğenmiyorum. Bence senin saçın daha güzel.
Ben beğeniyorum. Baba hadi ileri yap.
Tamam. Gidelim mi?
Gidelim.
Evet, hadi başlayalım.
Ben açıyorum.
Aç kapıyı.
Açtım.
Şimdi testere bulmamız lazım. Testere nerede acaba?
Evet ama şu da olabilir.
Solda mı? Sol.
Ha sor.
Tamam, sola doğru gidelim, gidelim.
Ay!
Dur bak şimdi, bak ben sana bir şey göstereceğim.
<laughs> Takıldım ya. Takıldım ya.
Bu biraz bununla bence dalga geçelim. Nerede bu Mrs. T?
Hayır. Bahçede.
Tamam, arka bahçede bak şimdi onunla ben ne yapacağım bak. Ona biraz dalga geçelim önce. Daha sonra görevi yaparız. Şimdi bak Mrs. T'ye ne yapacağım?
İşi gücüm sevmedi bunu.
Bak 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 sen bak. Nerede bu Mrs. T?
Nerede olması
Mrs. T getirin bize. Mrs. T.
Ona Aa bak çay yapıyor.
Aa, Mrs. T'ye girmiş.
Kendine.
Çay mı yapıyor?
Aa bak çayını ben
Aa, kahve yapıyor bence.
yok. Ben çayı ben şu.
Bunun mutfağı neredeydi? Alt katta mı üst katta mı? Şu mu? Ha, gördüm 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 gördüm.
Evet ama o da ama o da.
Gördüm Mrs. T, gördüm Mrs. T'yi.
Ha o başka odaya girdi. O odaya girdi.
Şu Mrs. T seni gide seni. Sen bir ah.
Baba şu kapıyı koy. Şu odan çıkar.
Kapıya koyalım mı? Tamam.
Çıkar yapar.
Ah.
<laughs>
Al sana Mrs. T. Al sana ayağa yakalandı. <laughs> Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. <laughs>
<laughs> Mrs. T'ye tuzak kurduk.
Baba bu ne böyle kaldı?
Biz buradan üst kata çıkalım ama üst kata çıkmayalım. Gidip testereyi bulalım. Testere nerede?
Baba ya da baba şuraya geç, şurada olabilir.
Bence nerede olabilir biliyor musun? <laughs> Dur dur buldum buldum.
Baba ben sana yapayım diyorum. Ben sana yapayım.
Tamam hadi.
Ben şuraya kapıyı açayım sana.
Tamam, kapıyı açar mısın? Arkadaşlar şu an kapıyı Ali açtı.
Açtım.
İlerledik. Nereye?
Bu da
Burada, burada. Nerede? Nerede?
bu da işte. Alamıyorum.
Ay, ayağımızı yakaladı. Biz de yakalandık.
Alamıyorum.
Dur.
Alamıyorum.
Alamıyorsun. Şöyle yapacaksın. Biraz yukarıya. Aldı.
Evet, tamam. Hadi.
Tamam, yürü.
Baba bu ne?
Şimdi havuza gideceğiz.
Baba ne bu böyle kaldı?
Nerede bu Mrs. T? Ona tuzak kurduk ya. Bence o tuzaktan çok etkilendi. Kıpırdayamıyor bir daha bak. O, dur dur bir dakika. Şu gidip Mrs. T'ye bakalım.
Nasıl yapıyordu?
Mrs. T'ye ne yapmışız acaba?
Ne işi var onun?
Nerede o Mrs. T?
Tuzak olmuştu.
Tuzak kurduk. O tuzak kurduğumuz yerde kaldı galiba. Gelemedi arkamızdan. Kovalayamadı bizi. Şöyle küçük küçük bakalım.
Büyük olabilir miyim?
Şuraya mı?
Evet.
Aa dur dur dur. Burada da tuzak var. Bir dakika bir dakika. Bunu da alalım.
Onu sevmedim.
Bunu da al. Hayır, ben Mrs.
Şu.
T'yi arıyorum şu anda. Mrs. T nerede?
Ya o zaten orada bak şu. Orada takılmış.
Ha, şu odada mı?
Baba o da ağlamak istiyor.
Heh, Mrs. T'yi bulduk. Mrs. T, Mrs. T gelemez ki, gelemez ki Mrs.
<laughs> Sonra da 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 da.
T. Al sana. Al sana Mrs. T. Aa, tuzağa yakalanmadı, tuzağa yakalanmadı Ali ya. Tuzağa yakalanmadı, geliyor. Kendimi gördüm aynada. Bakalım. Mrs. T. Mrs. T sen beni yakalayamazsın ama ben çok hızlı koşarım.
Bak kendimize geldik.
Mrs. T kaçarım.
Kendimize geldik.
Evet. Mrs. T bizi yakalayamazsın ama.
Sonra kendimize geldik.
Sen bizi yakalayamazsın ki. Ne oldu? He, ne oldu? Nanik nanik.
Geliyor. Yakalayacak.
Kaç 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 kaç.
Ya yakalayacaksın.
Yakalayamaz ki o Mrs. T bizi. Mrs. T.
Yakalıyor.
Mrs. T yakalayamazsın ki bizi.
Yakalayacak.
Mrs. T bu defa çok hızlı. Bu defa çok hızlı.
Kızdı.
Allah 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 yakalayamaz. Allah kaç kaç.
Çünkü şu an enerjim bitiyor.
Nerede ki Mrs. T? Mrs. T.
Baba enerjim.
Bak senin kapını kapatırım Mrs. T.
Baba bak.
Aa, yakalandı. <laughs>
Ya yapma sonunda.
Tamam, bu defa sen yapacaksın. Ben yapamadım ya. Ben beceremedim.
Evet ama ben kazandım.
Sen kazandın, evet.
Başlattım. Ben de başladım.
Başla. Hadi bakalım. Mrs. T şimdi geliyor bak, spor yapacak.
Bak sen vuracağım böyle. Bu tuşla sana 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 sana.
Hadi bakalım.
Ben bu tuşla mısısıyı buldum.
Mrs. T.
Ben sana elini bulayım. Elini bulayım diyorum.
Dur. Hı, kapat onu. Devam. Sen mi oynayacaksın? Evet.
Ben oynayacağım.
Hepsini Ali yapacakmış. İleri, ben ileri götüreyim istiyorsan.
Yok ben yaparım.
Devam edeyim mi? Ama video çekiyoruz böyle arkadaşlar. Şu an bizi izliyor. Sıkılmamaları için devam etmemiz lazım. Değil mi? Devam, devam, devam. Evet.
Testleri alacağım.
Testereyi bulacağız. Evet. Mrs. T'nin şezlongun ayağını keseceğiz. Mrs. T de oturduğunda yere düşecek. Ona tuzak kurmuş olacağız. Suyun içine de düşebilir belki, bilmiyorum. Daha önce izlemedim hiç.
Ay suyun için düşmez.
Düşmüyor mu suyun içine?
Düşmüyor. Bu patene düşüyor.
Aa bak bak bak, Mrs. T tuzak kurmuş. Dikkat et Ali'ye, dur. Tuzağı alalım. Tuzağı al bence, başka bir yere at o tuzağı.
Ben alacağım. Şimdi.
Canımız gidiyor. Enerjimiz gidiyor yoksa.
Şimdi ben aldım onu.
Hayır, şunu böyle getirsene ortaya, böyle kaydır bunu.
Ben şimdi aldım onu şimdi.
Hı, al şimdi.
Aldım.
Başka bir yere at onu. Başka bir tarafa at da ayağımıza değmesin. Yakalanmayalım tuzağa. Mrs. T bize tuzak kurmuş ya, baksana. Bakar mısın sen Mrs.
Sana gitti. Gitti.
T'ye? İyi. Yani tam kenarda olmadı ama. Bunu testereye kadar çıkart. Heh, bak kırmızı olduğunda alabiliyoruz onu. Hadi aldık. Dur ben şuradan yöneteyim mi biraz istersen?
Hı.
Sen çevir ekranı.
Galiba ben kazanacağım.
Döndür döndür. Çevir. Kapıya doğru dönmen lazım. Arkana dön.
Bak döndüm.
Ha, buradan mı gidiliyor? Ben geri kapıya diyorsun sandım. Pardon. Pardon.
Geziyoruz, evi keşfedelim yani.
Mrs. T havuza geliyor.
Ya bir şey olmaz.
Yakalanmasın bizi bize burada.
Gelsin, biz ona tuzak kurarız.
E tamam da o biz tuzak kurana kadar o gelmesin bir de.
Bak işte bu.
Kes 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 çabuk çabuk. Heh, heh. Tamam. Oldu mu? Bitti mi? Kaçıyor muyuz?
Şuradan kaç.
Ama Mrs.
Geliyor.
T nereden geliyor?
Bak
Mrs. T önden gelmiyor mu?
şuradan gidelim omuz'a. Yok o da.
Buradan mı geliyor? Kaç kaç dur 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 dur. Heh. Bakayım nerede o? Tamam da nereden geldiğini şu an bakıyorum.
Baba evin içinden gelecek o.
Nerede? Hayır canım buradan mı geliyor?
Kaç kaç.
Buradan mı geliyor? Ay, ay enerjimiz bitti. Çok yavaşladık.
Kaç kaç.
Neyse bence zaten bizi görmedi bu. Buraya saklanabiliriz bize. Saklanalım buraya. Burada dursam görür mü bizi?
Ama enerji alabilirsin. İstersen.
Hayır alamıyorum. Kalmadı bak.
Baba bak şuradan al. Şu paketi alamıyor.
Bakayım. 100 para istiyor. Alalım. Aa, enerjimiz işte şey yok. Hakkımız yok.
Oğlumuz yok.
Neyse bir şey olmaz. Mrs.
Neyse bir şey olmaz, biz de orada görmez bizi.
T, Mrs. T zaten bizi burada görmeyecek ki o Mrs. T. Öyle değil mi?
Baba ya. Evet öyle değil.
Hadi bakalım Mrs. T şimdi havuza geliyor. Az sonra ne olduğuna bakacağız.
Aa bak. Hintimiz var. Şu hint alayım ben. Aa, alamıyor.
Hayır alamıyorsun. O bir tane yıldız topladık ya geçen gün. Bundan bir önceki bölümde. O galiba. Tam emin değilim ama saçından göremedim.
Çünkü saçım
Ah buradan Ardi'ye alt kata inebiliriz. Mrs. T bizi...
Hayır hayır, kilit koymuş.
Aa, bunları da kilitlemiş ya bu Mrs. T ne kadar şeytan.
Çok çirkin.
Tam şeytan ya. Baksana bize yaptıklarına.
Baba orada bizi görmez görmez. Olabilirsin görmez.
Evet burada durabiliyormuşuz. Tamam zaten Mrs. T de geldi. Şimdi şezlonga binecek. Oradan muhtemelen düşecek. Aa! <laughs> Mrs. T'ye bak, Mrs. T düştü.
Allah.
Ya böyle yıldızlar döner kafanda. Mrs. T sen bizi neden kovalıyorsun? O kadar deli kovalama diye.
<laughs> Çok gıcık bak, çok gıcık.
Bak bak bak.
Onu baba onu tuşla bulalım mı?
Bak çok kızdı ama gördün mü? Bak bak böyle yakalarsam sizi böyle böyle yapacağım diyor.
Baba bak.
Hı.
Böyle, baba bak ben tuşla bulacağım onu. Al sana al sana al sana al sana.
Öyle değil. Bak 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 ne yapıyor? Böyle yakalarsam sizi böyle öpeceğim, böyle yapacağım böyle. Böyle yapacağım diyor. Evet arkadaşlar şimdi şuralara birer tane video koyacağız değil mi? Daha önce yaptığımız videoları onları da izleyebilirler arkadaşlar. Hangisini beğeniyorsanız oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aa bak paramız var.
Hadi bay bay yapın.
Enerji alabiliriz.
Arkadaşlar bay bay yapalım mı bir sonraki videoda görüşelim diye? He? Hadi arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Burayı yapacaksın. Şuraya bak, şuraya yapıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Dur kapatalım.